Efendim, Hatay'ın İskenderun ilçesinde hortum paniği yaşandı. Deniz üzerinde çıkan hortum neyse ki kıyıya ulaşmadan etkisini kaybetti. Görüntüleri ekranlara getirelim şimdi. Meteoroloji tarafından Antakya için günler öncesinde yağış uyarısı yapılmıştı. İlçede başlayan yağışlarla birlikte şu anda ekranda gördüğünüz hortum da oluştu. Deniz üzerinde çıkan hortum kıyıda paniğe neden oldu ve hortumu görenler cep telefonlarının kayıt tuşuna bastı. Bir süre deniz üzerinde görülen hortum kıyıya ulaşmadan etkisini kaybetti. Fakat yerleşim yerlerinden de net bir şekilde o hortum görüldü. İşte cep telefonlarına ise bu görüntüler yansıdı. Çevrede yaşayanların kısa süreli paniğine neden oldu meydana gelen hortum. Hatay'ın İskenderun ilçesinden görüntüler ekranlarınıza geliyor. Deniz üzerinde hortum çıktı. Fakat neyse ki o hortum kıyıya ulaşmadan etkisini kaybetti. Meteoroloji tarafından Antakya için günler öncesinde yağış uyarısı yapılmıştı ve o yağış beraberinde hortumu da getirdi.